Sevgili balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar arkadaşlar, Jüpiter Boğa burcuna geçiyor 16 Mayıs 2023 tarihinde ve 26 Mayıs 2024 tarihine kadar da Boğa burcundaki hareketi devam edecek. Gökyüzünün en iyicil gezegeni Jüpiter'den bahsediyoruz. Bolluk, bereket, şans, fırsat, maddi manevi kaynaklar, bunları ifade eden aslında Jüpiter yine maddi manevi kaynakları ifade eden Boğa burcuna geçişi hepimiz için bereketli olacaktır. O yüzden bayağı bir fırsatlarla, şansla karşılaşabileceğimiz son 2 yılın, 3 yılın aslında belki ekonomik anlamdaki sıkıntılarını geride bırakacağımız bir zaman, biraz böyle nefes alacağımız bir zaman başlıyor. Jüpiter kendi başına aslında yurt dışı konuları, akademik kariyer, yabancı ülkeler, orada taşınma, yerleşme, aldığımız eğitimler, belki bir eğitime başlayacaksınız, eğitimlerinizi belki bir işinizi, bir projenizi bir işe çevireceksiniz. Aslında biraz bunlarla da alakalı diye söyleyebiliriz. Hayata bakış açımızdır arkadaşlar tabii Jüpiter. Hayattaki vizyonumuzu da gösterir. Ana evi 9. ev olduğu için. Şimdi sizler için bu 3. ev temaları demek. 3. ev tabii hem kardeş konuları, yakın akraba, kuzenler, iletişim, zihin dünyamız, eğitimler, seyahat, araba, trafik, tamamen bu konuları kapsıyor. Belki de yakın akrabalarınızdan, kuzenlerinizden ya da arkadaşlarınızdan. Eğer bugüne kadar aranızda problemler, sorunlar varsa kendi doğum haritalarınıza bağlı kalmak kaydıyla elbette ki belki de sorunları çözebileceğiniz, onlardan maddi manevi fırsatlar yakalayabileceğiniz, destekler alabileceğiniz bir zaman dilimi olabilir sizler için. Jüpiter tabii sizin yükselen balıklar ve güneş burcu balıklar için yönetici gezegeniniz arkadaşlar. Dolayısıyla sizin için de aslında son derece önemli bir geçiş olacak ve sizin güneşinize ya da yükselen derecenize güzel de bir açı atacak Jüpiter. Bu yüzden size destek vermeye geliyor aslında. Belki kardeşlerinizden dedik, kuzenlerinizden ya da yakın yakın akrabalarınızdan destekler maddi manevi bereketinizi artıracak. Gerçekten son derece güzel destekler alabilirsiniz. Burası aynı zamanda ticaret evi, reklam, pazarlama, satış evi. Belki de bir ticarete başlayacaksınız, bir şeyleri satmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Bu yüzden de yine güzel bir zaman olabilir. Yeni eğitimlere başlayabilirsiniz. Belki bir takım epeydir düşündüğünüz, zihninizde hesaplamalar yaptığınız bir takım projeleriniz var. İşte bunları başlayabilirsiniz ve bunlar Jüpiter'in etkisiyle büyüyebilir, genişleyebilir ve size çok fayda sağlayabilir arkadaşlar. Araba alabilirsiniz kendinize. Güzel bir takım böyle finansal krediler bulabilirsiniz ve bir araba alabilirsiniz. Kazançlarınızı ya da aynı şekilde Bir maddi bir gelire, maddi bir yatırıma daha doğrusu çevirebilirsiniz. Evet, üçüncü ev iletişim evi ve zihin dünyamızı anlatır. Tabii yükselen balıklar biraz daha bir su elementi olduğu için ve şimdi bir toprak elementine Jüpiter'in geçişi aslında daha sağlam, daha somut, daha görünür ve kalıcı bir şeyler yapmanızı isteyecektir sizden. İşte hayata daha pozitif bakacağınız, zihinsel olarak hayata daha güzel bir bakış açısıyla bakacağınız, fikirlerinizi değiştireceğiniz, hayata baktığınız pencereye belki de değiştirebileceğiniz güzel bir zaman olacak arkadaşlar. Jüpiter yıl içerisinde, yani bu bir yıllık zaman zarfında ki hemen Mayıs ayında bir 15-20 gün içerisinde biliyorsunuz Kuzey Ay düğümü Boğa burcunda ve 3. evinizde aslında size son 1,5 senedir hayatın size sunmuş olduğu bazı bu saydığım konularla ilgili fırsatlar, bu işlerin yolunda gitmesi, bazı adımlar atmanız ki artık Satürn'ü de kendi yükseleninizde ve burcunuzda taşıyorsunuz. Hayatınızı yeniden yapılandırmaya başladınız aslında. 2,5 senede sizde kalacak Satürn. Dolayısıyla bu yeniden yapılandırma konusunda işte zihin dünyanıza daha pozitif bakmanızı sağlayacak. Daha güzel, güzel, güçlü, kalıcı ve somut adımlar atmanızı sağlayacak. Bunun içinde eğitimler var, bunun içinde iletişim var, bunun içinde kardeş gibi gördüğünüz yakın çevre arkadaşlıklarınız var arkadaşlar. O yüzden son derece pozitif bakmanız açısından son derece destekleyici bir geçiş olacak. 2024 senesinde Uranüs ve Jüpiter birlikte hareket edecekler Nisan ayında. Onun zamanı geldiğinde konuşuruz. Ama yine sizlere bu konularla ilgili destek olacak. Tabii ki doğum haritalarınızda toprak elementinde gezegenleriniz varsa çok daha güçlü bir şekilde bunu hissedeceksiniz. Daha hızlı bir şekilde belki de hissedeceksiniz arkadaşlar. Ya da su elementinde de destekli gezegenleriniz varsa bu da size son derece destek olacak. Gayretinizle de çabanızla da çok güzel bir zaman dilimi. Size şimdiden bereket dolu bir transit, Jüpiter Boğa transit diliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve beğendiyseniz videomu da beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.